Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın, Çekya, İspanya ve Afyonkarahisar'dan Çorum'a gelen Erasmus öğrencilerini makamında konuk etti. Eğitimin Cennet Bahçesi Okullarda Yenilikçi Metodolojileri Keşfetmek projesi kapsamında Çekya ve İspanya'dan öğretmen ve öğrenciler 5 günlük eğitim programı kapsamında Çorum'a geldi.
Eğitimdeki yeni metodolojileri öğrencilerimize katmak, müfredatın da ötesine geçip onları yaparak, yaşayarak, deneyimleyerek öğretmek ve olabildiğince eğitim ortamını renklendirmek üzerine yapılmış bir proje.
Konuk öğrenciler Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın'ı ziyaret etti.
Projede bulunmak, hem yabancı vatandaşlarla tanışmak, öğrencilerimizin yabancı öğrencilerle tanışması, kültür alışverişi yapması hem bizi sevindirdi hem de kültürel olarak ülkece bence sevindirici bir olay oldu.
And also for my students, and we are enjoying a lot because it's a big experience for us.
Türkiye'yi çok hoş bulduğunu söylüyor. Dün gezdiği yerler ve aslında projenin dışında da Türk insanının ne kadar sıcak, ne kadar misafirperver olduğunu, çok güzel insanlarla tanıştığından bahsetti.
Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın, Çekya ve İspanya'dan gelen öğrencileri barışın ve kardeşliğin merkezinde ağırlamaktan son derece mutlu olduğunu ifade etti. Projenin çok anlamlı ve önemli bir proje olduğuna dikkat çeken Başkan Aşgın, öğrencilerimizi tarihi binamızda ağırlamaktan son derece mutluyuz dedi.
Öncelikle sizi dünyanın merkezinde, barışın, kardeşliğin merkezinde ağırlamaktan son derece mutlu olduğumuzu ifade edeyim. Tabii projede çok anlamlı ve önemli. Projenin hem yeni eğitim metodolojileriyle ilgili olması, hem gençlerle, öğrencilerle ilgili olması, hem de kültürel kaynaşmaya hizmet ediyor olması birçok yönden projeyi çok anlamlı kılıyor. Bu ziyaretten dolayı da ayrıca mutlu olduğumu da ifade edeyim. Tabii burada hem İspanyol hem Çekyalı hem de Afyonlu ve Çorumlu kardeşlerimizi böyle tarihi bir binada, burası da tarihi bir bina, ağırlamaktan dolayı da son derece mutluyuz.
Başkan Aşgın ayrıca konuk ekiplere Çorum'u ziyaretlerinin anısına tarihi Çorum Saat Kulesi'nin maketini hediye etti.